Bazen inançsız bir hayat sürerken dine yönelebilir veya bulunduğumuz dinden uzaklaşabiliriz. Bazen de dini inancımız değişebilir. Örneğin Hristiyanken Müslüman olabilir ya da Museviyken din dışı bir hayat sürmeyi seçebiliriz. Bu dini değişimde zihinsel, duygusal ve sosyokültürel güdüler etkilidir. Bu konuyla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar, dini değişim ve dini değişimin güdüleridir. Programı izledikten sonra psikolojik olarak dini değişim neyi ifade eder? Dini değişimin güdüleri nelerdir? Sorularını cevaplayabileceksiniz.
Dinî değişim, dinle ilgili zihinsel, duygusal ve davranışsal her türlü değişimi ifade eder. Psikolojik açıdan dini değişim, dini inanç ve davranışlarla ilgili yön değişimi olarak tanımlanır. Dolayısıyla dini değişim, din değiştirmeyi de içine alan geniş bir anlama sahiptir. Din değiştirme ise bireyin bir dine olan inanç ve bağlılığının başka bir dine geçiş yapmasıdır. İslam geleneğinde başka bir dinden İslam dinine girmeye ihtida denir. İslam dinini terk ederek bir başka dine geçiş yapmaya da irtidat denir. Araştırmalara göre dini değişimin bireyin içinden gelen zihinsel, duygusal ve toplumsal birçok nedeni vardır. Din değiştirme az rastlanan ancak birey için oldukça önemli olan bir davranıştır. Çünkü bir kişinin uzun süre inandığı ve bağlandığı dini değerleri terk ederek başka bir dine girmesi oldukça zordur. Bir kimsenin dini inancının değişmesinde, dine yönelmesinde veya bulunduğu dinden uzaklaşmasında birçok güdünün etkisi vardır. Bunlar zihinsel, duygusal ve sosyokültürel güdülerdir. Zihinsel güdüler, zihinsel dinamiklerin oluşturduğu etkilerdir. İnsan zaman zaman kendi varoluşu, hayatın anlamı, ölüm ve ölüm sonrası hayat üzerine düşünür ve bunlara tatmin edici açıklamalar bulmaya çalışır. Bunun için de önce ait olduğu dinin bu konulardaki görüşlerine başvurur. Diğer taraftan özel yaşamındaki bazı olayların etkisiyle kendini manevi ihtiyaç içinde hissedebilir. Bu ihtiyacını da dine yönelerek gidermeye çalışabilir. Bu yönelişle birey dinin esaslarını öğrenmeye başlar. Doğal olarak bu süreçte zihnine takılan bazı konular olabilir. Bireyin dini esaslarla ilgili şüphesi devam ettikçe gerginliği artar ve ruhen tatmin olamadığı için de bunalıma girer. Girdiği bunalımdan kurtulmak, şüphe duyduğu konuda tatmin olmak ve huzura kavuşmak için çözüm yolları arar. İşte bu durumda başka bir dine ait okuduğu bir kitap ya da karşılaştığı bir kişi dini değişim göstermesine neden olabilir.
Bu konudaki araştırmalar Hristiyanlığı terk edip Müslüman olanların bazı zihinsel tatminsizlikler sonucu yeni bir arayışa girdiklerini göstermiştir. Bunlar genellikle teslis, ruhban sınıfının otoritesi, asli günah doktrini ve Hazreti İsa'nın uluhiyeti gibi konulardır. Dini esaslardan kaynaklanan sosyal adalet ve eşitlik konusundaki olumsuz yaklaşımlar da bireyde sorgulamalara yol açar. Bu durumdaki bireyin konuyla ilgili tatmin edici açıklamalara sahip bir dine yönelebildiği de söz konusudur. Diğer taraftan bazı tecrübeler kişiyi kendi inançlarını yeniden gözden geçirmeye itebilir. Böylece kişi bulunduğu dinin esaslarından şüphe duyup başka bir dine yönelebilir. Ancak bu tür bir entelektüel tutum önemli bir zihinsel çabayı gerektirir. Dini değişimde etkili olan unsurlardan biri de duygusal güdülerdir. Yoğun duygusal yaşantılar bireyin zihninde, hayata bakışında ve din anlayışında önemli değişmeler yaratabilir. Örneğin bir yakınının ölümü ya da boşanma gibi duygusal karmaşa yaratan olaylar dini değişimi tetikleyici bir etki oluşturabilir. Bazı yazarlar dini değişimden önce bireyin beş temel sorundan birini yaşadığını belirtmiştir. Bunlar iletişim sorunlarıyla ruhsal, ekonomik, fiziksel veya kişilik ve karaktere bağlı sorunlardır. İletişim sorunları daha çok evlilik, aile içi ilişkiler ve çocuk yetiştirmedeki sıkıntılarla ilgilidir. Ruhsal sorunlar anlamsızlık, hedefsizlik, güçsüzlük ya da kendini küçük görme gibi nedenlerden kaynaklanır. Ekonomik sorunlar, işsizlik, işinden memnun olmama ve eğitim gibi sorunlardan oluşur. Fiziksel sorunlar da sinirlilik ve kronik hastalıklar şeklinde ortaya çıkar. Kişilik ve karaktere bağlı problemlerse özellikle alkol ve uyuşturucu kullanımından ve ben merkezci tutumlardan kaynaklanır. Davranışları, duygu ve düşünce dünyasını büyük ölçüde etkileyen bu sorunlar dini bir değişime yol açabilir. Ancak din değiştirme kararının verilmesinde duygusal unsurları destekleyen entelektüel unsurların da etkili olduğunu araştırmalar göstermiştir. Suçluluk ve günahkarlık duygusu da bireyi dini değişime götüren önemli güdülerden biridir. Özellikle dinen büyük günah sayılan tutum ve davranışlarda bulunan bazı kişiler bu duyguya kapılabilir. Suçluluk ve günahkarlık duygusu sonunda oluşan rahatsızlık çoğunlukla bireyi tövbe ederek dine yöneltir. Bazen de dinden tamamen uzaklaşmaya ve isyana götürebilir. Özellikle ergenlikte günahkarlık ve suçluluk duygusu daha yoğun yaşanır. Din değiştirme davranışlarının birçoğunda da dini değişim öncesinde suçluluk ve günahkarlık duygusunun oluştuğu belirtilir. Dini değişim üzerinde toplumun ve kültürün de önemli rolü vardır. Bireyi din değiştirmeye kadar götüren en temel sosyo-kültürel güdü ise başka dine bağlı kişilerin olumlu davranışlarıdır.
Bilindiği gibi insanlar birbirlerinin tutum ve davranışlarından oldukça etkilenirler. Güler yüzlü, kibar, ılımlı bir yaklaşımla asık suratlı ve kaba bir yaklaşımın etkileri kuşkusuz farklıdır. Adaletli ve sevecen bir tutum insanları kendine çeker. Haksızlık ve ilgisizlik ise uzaklaştırır. Söz konusu davranışlar özellikle bireyin kendi dinine mensup kişilerden geliyorsa bu durum onu daha çok etkiler. İnancını sarsar. Onu iyilik ve yardımını gördüğü kişilerin dinine iter. Birey kendi dinine bağlı kişilerin haksızlıklarının olumsuz etkisiyle bulunduğu dinden uzaklaşır. Diğer dine bağlı kişilerin olumlu etkileriyle de inanç değişimi yaşar. Başka dine bağlı bir kimseyle evlenme de kişileri din değiştirmeye götürebilir. Evlenme sonucu din değiştirmelerde evlenilen kişiye karşı duyulan sevginin inanılan dini değerlerden daha üstün gelmesi, din değiştirdiği takdirde kendini yeni akrabalarına daha çok sevdirme düşüncesi, eşiyle dini konularda tartışma sonucu onun dinini daha uygun bulma gibi güdüler etkilidir. Öte yandan birey başka dine bağlı bir toplumda yetişmişse onların inanç, tutum ve davranışlarından da etkilenebilir. Kimi insanlar için ekonomik mahrumiyet de dini değişim nedenidir. Bu değişim dine bağlılıkla ya da dinden uzaklaşmakla sonuçlanır. Ekonomik ya da başka mahrumiyet içinde bulunan bazı kişiler bu durumu telafi etmek için yeni bir gruba ya da dine girebilir. Burada hem ekonomik hem de psikolojik ve sosyal destek söz konusudur. Ülkemizde İslam'dan Hristiyanlığa dönenler üzerinde yapılan araştırmalar, ekonomik ve duygusal faktörlerin daha etkili olduğunu göstermiştir. Maddi çıkar elde etmek amacıyla din değiştirenler şeklen din değiştirmişlerdir. Aslında önceki dinlerine inanmakta ya da zayıf bir dini inancı sahip bulunmaktadırlar. Buradaki değişimin temelinde yatan ise servet ihtiyacının doyumudur.
Psikolojik açıdan dini değişim, dini inanç ve davranışlarla ilgili yön değişimidir. Bir kimsenin dine yönelmesinde, dininden uzaklaşmasında veya yeni bir din seçmesinde birçok güdünün etkisi vardır. Bunlar zihinsel, duygusal ve sosyokültürel güdülerdir. Kişi, dini konulardaki zihinsel tatminsizlikler yüzünden inançlarını yeniden gözden geçirebilir. Bulunduğu dinin esaslarına karşı duyduğu şüpheyle başka bir dine de yönelebilir. Yoğun duygusal yaşantılarda bireyin zihin dünyasında, hayata bakışında ve din anlayışında önemli değişmeler yaratabilir. Dinî değişim üzerinde toplumun ve kültürün de önemli rolü vardır. Özellikle farklı dini inancı olan kişilerin olumlu davranışları, başka dine bağlı bir kişiyle evlenme veya başka dine bağlı bir gruptan etkilenme, önemli sosyokültürel güdülerdir. Ekonomik mahrumiyet de kimi bireyler için dini değişim nedenidir.
Bu programda psikolojik olarak dini değişim neyi ifade eder? Dini değişimin güdüleri nelerdir? Soruları cevaplandı. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgiyi Din Psikolojisi ders kitabının onuncu ünitesinde bulabilirsiniz.